Şamil Tayyar'dan AKP'ye zehir zemberek sözler. Erdoğan buna ne cevap verecek? Eski AKP'li vekil Şamil Tayyar, kredi kartlarından vergi alınmasını eleştirerek eski partisi AKP'ye karşı sert açıklamalarda bulundu. Hükümetin kredi kartlarından vergi alınacağını açıklaması toplumun birçok kesimi tarafından tepkiyle karşılandı. Eski AKP'li vekil Şamil Tayyar da konuya ilişkin eski partisini sert bir dille eleştirdi. İşte Tayyar'ın konuya ilişkin açıklamaları. 2002 öncesi hükümet, memur maaşlarını ödemek için IMF'den borç almıştı. AK Parti 2002 sonunda iktidara gelince genel merkez ve başbakanlığın telefonları kilitlendi, Türkiye'nin her köşesinden arayan vatandaşlarımız, IMF'ye muhtaç olmamak için bütçeye gönüllü katkıda bulunmak istiyorlardı. Aradan geçen 22 yıl sonra bankaların iletişim hatları kilitlendi, arayanlar kredi kartı limitini 100 bin liranın altına düşürmek için sıraya girdiler. Vergi adaleti sadece toplarken değil harcarken de esastır. Aradaki temel fark, toplumla hükümet arasındaki güven duygusunun aşınmasıdır. Çünkü vergi adaleti sadece toplarken değil harcarken de esastır. Toplum, verginin nasıl toplandığı kadar nereye harcandığını bilmek ve emin olmak istiyor. Mesele, zenginlik, yoksulluk kapasitesi, bu kapasite içinde 750 liranın hacmi değildir. Mesele, güven. Zira, kullanımda toplam 125 milyon 925 bin 012 kredi kartı var, bu sayının 61 milyon 955 bin 106'sının limiti 100 bin liranın üzerinde. Yani her iki kredi kartından birinin limiti, vergiye tabi. Yani kredi kartı limiti zenginlik göstergesi değil. Ayrıca zenginden alınmış olsa bile yoksulun şartlarını iyileştirmiyorsa anlamı var mı? Karttan alınacak toplam miktar ise 46 milyar 466 milyon 329 bin 428 lira. Kur korumanın devlete maliyetinin 850 milyar lirayı aştığı, bir özel kalem müdürünün 60 kilo altınla seyahat yaptığı yerde, bu 46 milyar liranın nereye harcanacağı konusunda şüphe duyuluyorsa, bunun üzerinde oturup düşünmek gerekir. Hükümet güven köprüsü inşa edemezse, hep söylüyorum, hükümet, toplumla yeni bir güven köprüsü inşa edemezse, ne kadar iyi niyetli olursa olsun getireceği her vergi düzenlemesi tepkiyi arttırır, siyasi riski azdırır. Tepkili olanları anlamak ve size güven duymalarını sağlamaya çalışmak yerine, Demli, Ermeni, Yunan gibi tahkir edici, yakışıksız, tahammülsüz bir üslupla cevap verirseniz, toplumdan iyice kopar, siyasi ömrünüzü kısaltırsınız. Hatırlatmış olayım, Ümit Özdağ, kredi kartı borçtur, vergisi olmaz. Zafer Partisi Genel Başkanı Ümit Özdağ, Mersin'de yaptığı konuşmada kredi kartlarına getirilen 750 TL'lik vergiye tepki göstererek, borcun vergisi olmaz, dedi. Özdağ, Mersin'de partisinin ikinci olağan kongresinde yaptığı konuşmada kredi kartlarına getirilen 750 TL'lik vergiye tepki gösterdi.
Kredi kartı arkadaşlar borç demektir. Yani siz kredi kartınızı kullandığınızda borç harcıyorsunuz. Banka size borç veriyor. Borcun vergisi olmaz, dedi. Sığınmacı sorununa dikkat çekti. Özdağ, konuşmasında Türkiye'de yaşayan sığınmacı ve kaçakların sayısının 14 milyona ulaştığını belirtti. Bu rakamın 7 milyonunun Suriyeli olduğunu ve bu sayının 2040 yılında 21 milyona çıkabileceğini ifade etti. Bu büyük bir sorun, diye konuştu. Halka yakın temas çağrısı. Partililere de seslenen Ümit Özdağ, sahada aktif olarak çalışmanın önemine vurgu yaptı. Halk Zafer Partisi'nin mesajlarını sahada görmek istiyor. Sizler Mersin'de ve ilçelerinde sokakta olmalısınız, şeklinde açıklamalarda bulundu.